Evet fakir, gördüğün gibi şu anda şehrimizdeki virüslü zombiler köyümüzü ele geçiriyor.
Aynen öyle birader, izin vermememiz lazım. Evi karantina altına almamız lazım. Maskeler takılı değil mi?
Evet fakir takılı. O arkadaşlar mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Sizler de ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evi şimdi karantina altına almamız lazım hızlı bir şekilde. Dediğim gibi sizler de beni ve kanalıma abone olun arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar videoyu beğenip ve kanalıma abone olanlar virüs kapmaz. Amin diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun. Neyse arkadaşlar şimdi şurayı hızlı bir şekilde arkadaşlar karantina altına alalım. Çünkü fakir biliyorsun kardeşim bu virüs yani yayıldığı için kardeşim bize de bulaşır.
Aynen öyle birader, hadi hızlı ol.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz. Tamam, buradan bu şekilde iniyoruz arkadaşlar, bir saniye. Arkadaşlar dediğim gibi sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun. Şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar evi karantina altına alıyoruz. Çünkü arkadaşlar aleme vesaire de virüs bulaşabilir. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar, videoyu beğenin. Şöyle hızlı hızlı kapatalım arkadaşlar valla. Sonra da silahları alacağız arkadaşlar ve zombileri, virüslü zombileri arkadaşlar öldürmeye gideceğiz. Yoksa arkadaşlar başka çaresi yok. Gördüğünüz gibi onlar da arkadaşlar maske takıyor ya. Onlar da virüs kapmış arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim, ne olacak bilmiyorum.
Birader hadi kardeşim hızlı ol ya, hızlı ol. Oğlum manyak mısın lan, hızlı ol. Hadi kardeşim hızlı tempo.
Lan fakir öyle diyeceğini gel çalış kardeşim ya. Allah Allah. Sadece tempo vesaire diyorsun. Hadi gel buraya çalış. Allah Allah. Neyse arkadaşlar şimdi şöyle hızlı bir şekilde etrafı kapatıyorum arkaya. Karantina altına alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Süper. Şu anda evi karantina altına aldık. Fakat arkadaşlar camları da alalım şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım. Şöyle alıyoruz arkadaşlar.
Lan birader oğlum, lan oğlum zombiler falan var ya, eve girmesin lan, hızlı ol.
Tamam fakir tamam, kapıyı kilitleyeceğiz zaten, merak etme. Arkaya şöyle hadi bakalım, arkaya kapatıyorum hızlı hızlı. Oğlum ya geliyorlar arkadaşlar vallahi gördüğünüz gibi. Tamamdır şimdi arkaya şunları şöyle arkadan bir dokunmayı deneyeceğim arkaya. Ne olacak bakalım arkadaşlar. Al bakalım seni. Aa arkadaşlar geliyor.
Birader geliyor, kaç.
Arkaya geliyor. Fakir yanıma gel. Yanıma gel. Arkadaşlar ne oluyor? Fakir seni tuttum, bir dakika. Arkaya bir dakika, fakiri araya aldılar.
Lan birader beni ısıracaklar, maskem var merak etme.
Tamam fakir bekle beni, hemen geliyorum. Arkaya hemen şuradan Kaptan Amerika setini giymem lazım arkaya şöyle hızlı bir şekilde. Arkadaşlar hadi bakalım arkaya şöyle. Giydik valla. Şunu da alalım arkaya. Şimdi maskemizi taktık gördüğünüz gibi. Bundan da virüs geçmiyor tabii ki. Şimdi arkaya başlayalım bakalım. Hadi bakalım neredesiniz?
Lan birader kurtar, sıkıştırdılar.
Tamam fakir tamam, geldim merak etme. Al bakalım sana. Şöyle sana şöyle fırlatayım şeyi arkadaşlar, tamamdır. Şöyle hadi bakalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde onları gebertmeye çalışacağım arkadaşlar. Al bakalım sana. Hop sana da şöyle. Hop sana da şöyle fırlatırım bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şu an kalkanımızı fırlatıyoruz. Kaptan Amerika olduk arkadaşlar. Çekilin lan. Fakiri bana vereceksiniz. Çekilin. Arkaya bir dakika. Bir dakika. Hop ısırmamaları lazım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz gene de biliyorsunuz arkadaşlar. Virüs yine de bulaşıcı yani maske önlemiyor arkadaşlar. Hadi bakalım seni de şöyle gel buraya al bakalım sana, tamamdır. Hadi gidiyoruz fakir, hızlı ol.
Hadi birader eve git çabuk çabuk çabuk.
Hadi bakalım arkadaşlar vallahi girdik girdik girdik. Oh be arkadaşlar sonunda girdik. Daha var ya arkadaşlar gördüğünüz gibi şehri kuşatıyorlar.
Arkaya kendi resimlerini falan asmışlar. Şunlara bakın. Oğlum ne yapacağız?
Ya aşkım ya, ne olur kurtarın bizi, ne olur.
Babacım, babacım ne olur ölmeyelim.
Ölmeyeceksiniz, merak etmeyin çocuklar, merak etmeyin ya, sakin olun. Babanıza bırakın vallahi arkaya. Hadi bakalım biz de hemen şunları Kaptan Amerika setini koyalım yere. Şimdi arkadaşlar tabii ki de ne alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de silahlarımı alacağım arkadaşlar ve dışarı çıkacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Bunun bu arada panzehirini üreteceğiz arkadaşlar fakirle.
Aynen öyle babacım ama ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Birader hadi ama birader tek gidemezsin ya, olmaz. Olmaz birader, ölürsün.
Hayır fakir, ölmek var dönmek yok kardeşim. DeadPies ailesinin gücünü onlara göstereceğim. Hadi bakalım arkadaşlar. 1 milyon kişilik dev DeadPies ailesine hoş geldiniz. 1,5 milyon abone olacağız. Herkes gücü versin ve kanalıma doğrusun arkadaşlar. Şimdi buradan birazcık vuralım arkadaşlar vallahi onları. Şöyle al bakalım. Evet arkaya görücü vurdum bir tane. Hop bir tane daha vuralım. Bir tane daha, bir tane daha. Hadi bakalım, geliyor musun?
Gelemem birader.
Geleceksin fakir, gel buraya kardeşim, kaçmak yok.
Ya birader ne yapıyorsun sen oğlum ya? Ne yapıyorsun ya? Of of.
Hadi bakalım arkaya gidiyoruz. Hadi bakalım arkaya, şimdi onlara doğru saldırmam lazım. Bir bomba fırlatalım arkaya şöyle. Hadi bakalım, yanlış fırlattık. Allah kahretsin arkaya. Bir tane daha fırlattım. Evet çok güzel yere fırlattım. Hadi ve güm. Arkadaşlar kaç kişi gitti? Benimle gel fakir.
Geliyorum birader, geliyorum. Lan birader eve girmeye çalışıyorlar.
Allah, arkaya eve girmeye çalışıyor. Çekilin lan buradan, çekilin. Arkaya şimdi onları indirmem lazım. Hadi bakalım arkaya şöyle hızlı hızlı indiriyorum. Arkaya Allah. Görücü arkaya alevlerin arasında kaldık. Allah kahretsin arkaya. Şimdi şunu da şöyle indir bakalım. He, sen de gel lan buraya, sen de gel. Allah'ım yarabbim arkaya vallahi bunları var ya indirmek çok zor. Hadi hadi indirdim arkaya sonunda. Hadi bakalım arkaya. Şimdi hemen o tarafa doğru gidelim. Fakir oğlum şehri kuşatıyorlar.
Olamaz. Olamaz birader, polisler de zombiye dönüşüyor. Buradan görebiliyorum.
Fakir benimle gel. Arkaya virüslü zombileri öldürmemiz lazım. Dezenfekte etmemiz lazım arkaya şehre. Biliyorsunuz arkaya etrafta virüsler var. Türkiye'ye de geldi. O yüzden sizler de videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi şunu şöyle atıyorum arkadaşlar. Ve patlayacak orası.
Birader kaç.
Allah arkadaşlar, Allah kahretsin, fakire geldi.
Lan ne yapıyorsun?
Ne bileyim fakir ben. Aa mızrak da var arkaya. Mızrakla şimdi vuracağım onlara. Hadi bakalım, Allah'ım yarabbim arkaya dayanamıyorum.
Birader eve gitmemiz lazım.
Hayır fakir, gidemeyiz kardeşim. Başka şansımız yok. Arkaya şimdi onları gebertiyorum. Hadi bakalım gelin lan buraya, gelin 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 gelin. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo fena sıktık arkadaşlar vallahi, tamamdır. Kutu var arkaya, göreceğim kutular düşüyor. Bunları da açacağım. Hadi bakalım arkaya. Yay çıktı arkaya, göreceğim böyle bir yay. Ama ne yazık ki okumuz yok. Yaya da gerek yok zaten. Fakir
Birader, birader beni öldüreceklerdi birader, arka camdan giriyorlar.
nasıl arka camdan giriyorlar? Bakayım, aa arkaya olamaz. Oğlum ya arkaya bunlar ne alt yapıyor burada böyle? Bir dakika arkaya şunları da şöyle gebertelim. Tamamdır. İyi, polisler yerinde. Hadi fakir hızlı ol.
Birader, birader hızlı ol, gel buraya, arkadalar.
Nasıl arkadalar arkadaşlar, yetişemiyorum ya, yetişemiyorum. Gelme lan, gelme. Gelme pis zombi, gelme. Arkaya virüslü zombi geldi, indireceğim arkadaşlar, onu indirdim, tamamdır, süper. Hadi bakalım sen de gel. Sen de gel lan, sen de gel. Hadi bakalım arkaya. Şimdi şunu da mermisini bir takalım.
Birader geliyor lan, geliyor, dikkatli ol, geliyor. Lan sık şuna, sık. Birader adamsın.
Eyvallah fakir, eyvallah kardeşim. Ölmek var dönmek yok dedim sana. Hadi bakalım arkaya şunları da şöyle indiriyorum. Hadi bakalım sana da şöyle mızrağımızı alalım arkaya. Birazcık da mızrakla Al bakalım sana. Hop iki vuruş arkaya görücü gibi. Ama arkaya harbiden güçlüler. Arkaya beni de virüse bulaştırabilirler. O yüzden şöyle biraz hızlı olmam lazım. Hop al bakalım.
Birader virüs olmayacağını yemin et lan, ben yoksa giderim birader buradan.
Ya fakir sakin ol, virüs falan değilim kardeşim ya. Allah Allah, beni virüse çeviremezler tabii ki. Gördüğünüz gibi şehri kuşatmaya çalışıyorlar ama arkadaşlar izin vermeyeceğiz.
Birader bağırma sesleri geliyor kardeşim.
Biri yardım etsin ne olur.
Aa, arkaya bağırma sesleri geliyor.
Ne olur biri yardım etsin.
Arkaya şu taraftan geliyor. Fakir benimle gel, benimle.
Tamamdır geliyorum birader. Biri mi var?
Evet fakir, köylüyü dönüştürüyorlar. Olamaz, köylüyü koronavirüsü kaptıracaklar. Arkadaşlar Allah'ım yarabbim, kaç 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 kaç.
Kaç birader kaç. Oğlum dikkatli ol.
Tamam fakir merak etme, al bakalım, al lan sana, al bakalım. Hadi bakalım arkaya, şimdi onları indirmeye çalışacağım. Köylüyü kurtarmaya çalışacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha da arkaya geliyorlar. Üzerimize geldikçe geliyorlar arkadaşlar. Araya gir, araya gir. Allah, sen kimsin lan?
Merhaba kardeşim, büyücüyüm ben, merak etme. Ben iyiyim, virüs kapmadım ama öldür şunları.
Tamam tamam merak etme. Arkaya şimdi şunları indiriyorum. Oh be, sonunda indirdim, merak etme, gidebilirsin.
Geldi kardeşim geldi, dikkatli ol. Öleceksin, öleceksin, hayır.
Hayır ölmeyeceğim ben, merak etme merak etme, benim korunabilir setim var.
Birader hadi hızlı ol, köylüyü yiyecekler.
Tamamdır fakir, geliyorum. Arkaya şimdi al bakalım, güğüm güğüm. Hadi bakalım arkaya, sana da şöyle görüşürüz. Arkaya virüslü zombilere işlerini bitiriyorum görücü be. Hop hop bam bam arkaya, tamamdır. İyi misin? İyi misin?
İyiyim kardeşim, iyiyim. Beni ısıracaklardı az daha. Siz olmasaydınız ben ne yapardım?
Tamamdır. Burada bu şekilde gezmen iyi değil fakir, maske ver kardeşim.
Birader yeni bir şey buldum kardeşim.
Tamamdır fakir, onu da kurtardığımıza göre onda maske verdik, yolladık arkadaşlar.
Ne buldum birader biliyor musun?
Ne buldun fakir, söyle.
Lazer sistemi, lazer.
Ne? Lazer sistemi mi?
Evet birader hadi lazerleri atlıyorum, al birader yap.
Tamam fakir yolla. Bu ne fakir?
Lan sen al şunu kardeşim, bak biri değdiği zaman lazere alarm çalacak.
Ne? Alarm mı çalacak? Vay canına arkadaşlar, iyiymiş vallahi, o da iyiymiş. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Koyduk, bunu da şöyle arasındaki şeyi getirdim arkadaşlar. Niye olmadı fakir? Allah Allah arkadaşlar, niye olmadı bu ya? Allah'ım yarabbim.
Oldu birader oldu.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi lazerleri taktık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum arkadaşlar. Bunları da buraya koyduğumuza göre şimdi arkadaşlar buradan birileri geçtiği zaman mesela göstereyim.
Göster birader, bak ötüyor birader.
Harbiden ötüyor arkaya, muhteşem ya, şuna bakın. <laughs> Arkaya harbiden ötüyor, tamamdır. Eve gidip artık rahat rahat oturabiliriz.
Aynen öyle birader, zaten kimse gelemez, hadi hadi hadi.
Tamamdır arkaya, şöyle girelim. Hadi bakalım.
Babacım zombiler gelecek.
Merak etme Arda, hepsini temizledik fakat birkaç tane daha olabilir. O yüzden lazer sistemi yaptık.
Vay canına.
Ya aşkım ya yoklar değil mi, eminsin?
Evet evet merak etmeyin, yoklar ya, rahat olun. Arkaya şunu da şöyle çıkartalım valla. Bayağı iyiydi arkadaşlar bu videoda. Hadi bakalım.
Lan birader ses geliyor.
Ne ses mi geliyor? Bakayım. Oo harbiden ses geliyor. Arkadaşlar bir dakika, zombi takıldı vallahi tuzağımıza. Hadi bakalım arkaya çıkıyoruz şöyle. Hadi bakalım. Lan ellerini kaldır zombi, ellerini kaldır.
Yeğenim, sakin ol yeğenim, bu ne böyle?
Ya amcacım sen miydin ya? Gel miydin? Gel bakalım şuraya geç. Amca lütfen kımıldama. Virüs kapmadığına emin misin?
Evet yeğenim, zombilerden kaçıyordum. Bir anda buraya gördüm ve buraya geldim. Buraya takıldım yani, kusura bakma.
Tamamdır amcacığım, sıkıntı yok. Hadi bakalım, iyi günler. Arkaya zombi zannettim ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yani. Sizler de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar sağda solda iki tane video var. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla, sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Arkaya göreceğim elimdeki mızrağı sizlere vereceğim arkadaşlar, mızrağı. Hadi bakalım sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hepinize selam arkadaşlar. Göreceğim arkadaşlar burada Kaptan Amerika'nın kalkanı var arkadaşlar. Sağda solda çıkan iki tane video tıklamayı unutmayın. Hepiniz arkadaşlar görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.